Akıllı insanların ortak yönleri nelerdir? Birçok insan zekanın doğuştan gelen bir şey olduğunu düşünür. Bazı insanlar ne de olsa zeki olmayı zahmetsiz gösterir. Oysa zeka sabit bir özellik değildir. Öğrenme ve beyninizi uyarma yeteneği olup zamanla gelişebilen, değişebilir ve esnek bir beceridir. Akıllı insanların ortak noktası, zihinsel sağlıklarını destekleyen ve koruyan yaşam tarzı alışkanlıklarına bağlı olmalarıdır. Hepsinin ortak olduğu ve sizi her gün daha zeki yapması için önemli olduğunu düşündüğümüz 10 alışkanlığı bir araya getirdik. Başlamadan önce videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. 1 numara. Soru sorun. Alman filozof Hans-Georg Gadamer bir keresinde şöyle demişti: Bilgi yalnızca soruları olanlarda olabilir. Çoğu insan soru sormaz çünkü aptal görüneceklerini düşünürler. Ancak gerçeklikten daha uzak olamazlar. Öğrenmek, soru sormayı ve cevapları bulmayı gerektirir. Çocukken merakımızın derinliğinin sınırı yoktur. Çevremizdeki her şey ilgimizi çeker. Gökyüzü neden mavidir? Kediler neden miyavlar? Sonuç olarak bir şeyi anlamıyorsanız veya emin değilseniz bu konuda soru sormaktan korkmayın. Hatta kendinize sorular sorun ve çözümlerini kendi başınıza araştırın. Eve gittiğinizde televizyon izlemek yerine ilgilendiğiniz ama biraz kafa karışıklığı yaşadığınız konuları anlamanıza yardımcı olacak materyallere internetten bakın. Bu kolay ama zaman alıcı uygulamayı ihmal etmeyin. Zekanızı önemli ölçüde artırabilir. 2 numara. Farklı türlerde okuyun. Beyin çok güçlü bir araçtır ve okumak, onun en iyi durumda olması için ihtiyaç duyduğu zihinsel egzersizdir. Akıllı telefonlar, tabletler, e-okuyucular ve elbette internet sayesinde insanlar tarafından oluşturulan hemen hemen tüm yazılı kitaplara anında erişimimiz var. Ancak sık sık Instagram'da kedilerin ve köpeklerin eğlenceli videolarını izleyerek zaman kaybederken sadece bir haber akışında amaçsızca kaydırıyoruz. Şüphesiz bu, rahatlamanın ve daha neşeli hissetmenin bir yoludur. Ancak tüm boş zamanınızı bunu yaparak geçirmek gerçekçi veya sağlıklı değildir. Oysa sık sık okumak, yalnızca bilgili kalmanıza ve beyninizin iyi çalışmasına yardımcı olmakla kalmaz, aynı zamanda sürekli yeni şeyler öğrenmenize de yardımcı olur. En iyi seçenekler kitaplar, eğitici süreli yayınlar ve uzun makaleler ile web siteleridir. Sadece her gün bir bölümün bir kısmını okumayı içerse bile kendi okuma rutininizi sürdürün. Zekanız zamanla büyüyecektir. 3 numara, akıllı insanlarla vakit geçirin arkadaşlar. Size yeni beceriler öğretebilir ve zihninizi aktif tutabilir. Çevremiz değerlerimizi, inançlarımızı ve düşünce tarzımızı şekillendirir ve entelektüellerle zaman geçirmek sürekli olarak beyninizi beslemeye yardımcı olacaktır. Çünkü akıllı insanlarla her zaman tartışacak bir şey ve onlardan öğrenecek bir şey vardır.
Elbette bazen hala yeterince bilmediğinizi hissedebilirsiniz. Ancak bunun bile avantajları vardır. Çevrenize uyum sağlıyorsunuz ve zihniniz, eksikliklerinizi kabul etmenin bir sonucu olarak kendinizi geliştirmek için çaba göstermeye sizi zorlayacaktır. Arkadaşlarınız sizden daha zeki olmak zorunda değil. Önemli olan, her zaman tartışılacak ilginç şeylere sahip olmaları ve çalıştıkları alanda öncü olmalarıdır. Entelektüeller zaten beyinlerini nasıl besleyeceklerini bilirler. Bu yüzden onlarla zaman geçirmek sadece bilgiyi değil, aynı zamanda bir öğrenme stilini de benimsemek için çok faydalıdır. 4 numara, düşünmeye zaman ayırın. Hepimizin dikkati çok kolay bir şekilde dağılır ve alınan bilginin gerçek özünü tam olarak anlamayız. Öğrendiklerinizi düşünmek için duraklama yapma alışkanlığı son derece faydalıdır ve aslında öğrenme sürecinin önemli bir parçasıdır. Düşünmeye zaman ayırdığınızda yaptığınız şeyle doğrudan veya dolaylı olarak bağlantısı olabilecek tüm faktörleri göz önünde bulundurabilirsiniz. 3 ila 5 adım sonrasını planlayabilir ve nadiren hazırlıksız yakalanırsınız. Aynısı konuşmalar için de geçerlidir. Akıllı insanlar daha çok dinler ve daha az konuşur, daha az kelimeyle çok iş başarırlar. 5 numara, sık sık egzersiz yapın. Egzersizi ve zekamız üzerindeki etkilerini göz ardı etmeyin. Beyin ve vücut sürekli olarak işbirliği yapar. Genel enerjimiz ve fiziksel sağlığımız, düşüncelerimizin kalitesi üzerinde doğrudan bir etkiye sahiptir. Bilişsel olarak büyürken, aynı zamanda fiziksel olarak da büyümeniz gerektiğini unutmayın. Çünkü bu ikisi iç içedir. Fiziksel egzersiz, aynı zamanda olumlu alışkanlıkların ve yeni bilgilerin verimli büyümesi için avantajlı olan disiplini de aşılar. Mümkün olduğunca en az bir egzersiz türüne zaman ayırmaya çalışın. Yerel spor salonunuza kaydolabilir, günlük koşular yapabilir veya yoga gibi diğer ev egzersizlerini yapabilirsiniz. Her şey işe yarar, sadece vücudunuzu daha fazla hareket ettirin. 6 numara, sağlıklı beslenmeye öncelik verin. Glikozun beyin için ideal yakıt olduğu yönündeki yaygın kanıya aşina olmalısınız. Ancak gerekli vitamin ve mineraller açısından zengin dengeli bir diyet, düşünce motorunuzu çalıştırmak için alabileceğiniz en iyi yakıttır. Beyin performansını artırmak için en uygun diyet, yeterli protein, orta miktarda karbonhidrat ve yeterli sağlıklı yağ içerir. Bu nedenle masanızda tam tahıllar, yağsız etler, kuru yemişler, balık ve süt ürünleri bulunmalıdır ve sadece tatmin olacak kadar yeme alışkanlığını benimsemek ve abur cuburdan mümkün olduğunca kaçınmak da iyi bir fikirdir. Çünkü sizi yoracak ve uzun vadede bazı sağlık komplikasyonlarına neden olabilir.
7 numara, ihtiyaç duyduğunuzda uyuyun. Araştırmalara göre vücudumuza daha fazla dinlenme süresi vermek, beynimizin hafıza, dikkat ve odaklanma açısından daha iyi çalışmasına yardımcı olur. Ayrıca normalde geç saatlere kadar ayakta kalan ve erken kalkanların daha uzun süre uyuyan akranlarına göre daha kötü dikkat seviyelerine sahip olduğu da bulunmuştur. Siz uyurken beyin, önceki günkü bilgileri işler. Yeterince dinlenmek hafızayı güçlendirir ve Alzheimer hastalığında plak oluşumuyla bağlantılı amiloid ve tau proteinlerini temizler. Herkesin uyuması gereken belirli bir süre olmasa da farklı bireylerin farklı miktarlarda uykuya ihtiyacı vardır. Ana önceliğiniz, vücudunuzun ihtiyaç duyduğu her an dinlenmek olmalıdır. Alışkanlıkların gerçekleştirilmesi için minimum bilinç gereklidir. Bu yüzden bu şeyleri alışkanlık haline getirmeniz gerekir. Bu eylemlerin bazıları ilk başta garip görünebilir, ancak tutarlı uygulama onları sizin bir parçanız haline getirecek ve sorunsuz olacaktır. 8 numara, zihni zorlayan oyunlar oynamak. Zamanınızı harcamanın özellikle faydalı bir yolu, sizi yaratıcı düşünmeye, hayal gücünüzü kullanmaya ve sürekli gelişen sorunları çözmeye zorlayan oyunlar oynamaktır. Size keyif ve mutluluk verirken zihinsel yeteneklerinizi geliştirirler. 2019'da yapılan bir araştırma, düşünce sürecini zorlayan bir veya daha fazla oyunu sık sık oynayanların, oynamayanlara göre bilişsel olarak daha iyi performans gösterdiğini bulmuştur. Bulmaca veya sudoku gibi zihinsel oyunların yaş sınırı yoktur ve hem yetişkinler hem de çocuklar tarafından keyifle oynanabilir. 9 numara, organize olmayı öğrenin. Hem evde hem de işte cihazlarında ve anlık mesajlarında işleri düzenli hale getirme alışkanlığına sahip insanlar akıllı olma eğilimindedir. Düzensiz nesneler, sık mesaj uyarıları ve bir masa üstündeki ve iş klasörlerindeki dağınıklık zihni görevlerden uzaklaştırır ve üretkenliği düşürür. Yaşadığınız ve çalıştığınız bir alandaki düzensizlik ne kadar az olursa zihniniz o kadar etkili çalışacaktır. Eşyaları hemen yerine koyma alışkanlığını geliştirin, masa üstünüzde birden çok temalı klasör oluşturun ve oraya tek tek dosyaları kaydetmekten kaçının. 10 numara, yeni şeyler deneyin. İşe yaramayacağını düşünseniz bile pratik mükemmelleştirir. Akıllı insanlar gereksiz yere başarısızlıktan korkmazlar. Pratik yapmadan hiçbir şeyin gerçekten öğrenilemeyeceği evrensel gerçeğini anlarlar ve bu yüzden zorluğa hazırdırlar. Üzerinde soruları denemezseniz yeni bir denklem öğrenmek imkansızdır ve telleri kendiniz denemezseniz gitar çalmayı öğrenmek de öyledir. Bazen olağanüstü ve hatta muhteşem başarılar bizi çok korkutan bir şeyin sonuçlarıdır. Bu alışkanlıklardan hangisinin genel zekanız üzerinde en iyi etkiye sahip olacağını düşündüğünüzü yorumlarda bize bildirin ve bu videoyu beğendiyseniz bir beğeni bırakabilirsiniz. Abone olmayı ve yeni videoları kaçırmamak için zil simgesine basmayı unutmayın. Görüşmek üzere.